Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün sizler için yine sizlere özel, yine sizlerin çok merak ettiği bir sorunun cevabını arayacağız. Hep birlikte benim kartlarımla bakalım bakalım. Bugün benden, benim kartlarımdan sizlere nasıl mesajlar gelecekmiş. Evet, bugünkü sorumuz arkadaşlar, aklımdaki kişi beni seviyor mu? Bana karşı duyguları ne alemde? Bakalım nasıl yanıtlar gelecek? Hep birlikte bir bakalım bakalım. Evet, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetinde, tabii ki her zaman olduğu gibi siz canım gönüldaşlarıma, kendi kolektif enerjime, yani kanalımın abonelerine niyet alıyorum arkadaşlar. Eğer siz de bu enerjinin içinde olmak istiyorsanız tabii ki kanalıma abone olursanız, çünkü belli bir enerjiye, sadece kendi kolektif enerjime niyet alıyorum. Eğer ki siz de bu enerjinin içinde olmak istiyorsanız tabii ki kanalıma abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz. Evet, şimdi canlarım, sizlerin adına niyetimi aldım. Diğer kartlarımı da zaten yine sevgi odaklı, duygu odaklı bir kodladım, karıştırdım. Ama tabii ki öncelikle şu benim özel kartlarıma bir odaklanın, rezone olun. Diğer kartlarımı da şöyle bir niyetinize koyuyorum. Şöyle hepsine bir odaklanın. Hatta ekranı durdurup kendi enerjinizi daha yoğun bir şekilde gönderebilirsiniz arkadaşlar. Ve bütüne kolektif genel açılım olduğunu unutmuyorsunuz, tamam mı? Eğer ki daha bireysel, daha ben kendime ait, daha özel cevaplar arıyorum derseniz de zaten videolarımın altında yazı olarak bulunuyor ama bir kere de ben söyleyeyim. 544 405 57 90 WhatsApp hattımdan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Diğer kanallarımın linkleri de mevcut da var. Yine oradan yazarak bana ulaşabilir ve tabii ki takipte edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir odaklandınız, rezone oldunuz. Ne yaptık? Niyet ettiğiniz kişiye, aklınızdaki kişiye niyetinizi aldınız. Bakalım aklınızdaki kişinin duyguları neler size karşı? Sevgisi var mı? Seviyor mu? Hala o sevgi devam ediyor mu? Bir bakalım bakalım. Evet, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı kolektif enerjime en doğru cevapları verebilmek niyetiyle şöyle sizler için seçiyorum arkadaşlar.
Ve biliyorum ki benimle beraber çok izleyicim abla bu kart, bu kart, bu kart diyor, biliyorum. Ve çoğu zaman da benim gözüme kestirdiğim, benim hissettiğim yerden alıyorsun ya da o kartı çekiyorsun diyenler oluyor. Bu da beni çok mutlu ediyor. Demek ki ne kadar güzel enerjilerimiz bir bütün arkadaşlar. Evet. Şimdi biraz çok çektim. Yani net bilgileri alalım diye. Şöyle bu kartlarımızı koyduk. Tabii ki diğer kartlarımdan da hemen bir kez daha şöyle sizin enerjinizle de bir karıştırıyorum. Ve aklımdaki kişi kolektif enerjime niyetle beni seviyor mu? Duyguları neler niyetine çekiyorum. Evet, hemen diğer kartlarımızı da alayım. Yine aynı şekilde kolektif enerjimin niyetine bakalım. Şöyle. Duyguları neler? Beni seviyor mu sorusuna cevap arıyoruz. Evet ve bu desteği çok seviyorum ben arkadaşlar. Çok güzel bir deste. Aşkın Okları destesi. Bakalım en güzel cevapları almaya niyet alarak bir de buradan seçelim sizler için. Şöyle. Evet, haydi bakalım. Şimdi kartlarımızı şöyle aldım ve hemen tabii ki öncelikle kendi destemizle bir başlayalım bakalım. Evet. Ama ne kadar enteresan arkadaşlar. O kadar maddiyata odaklı ki yani hani ben böyle bir umutla aşk kartını bekledim ama çok enteresan bir şekilde aşk kartı gelmedi. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hemen ilk baştan da umudunuzu ya da ümidinizi kırmak istemem biliyorsunuz. Şimdi öncelikle gelen ilk mesaj çok enteresan arkadaşlar, sağlıkla geldi. Şimdi niyet ettiğiniz kişinin fiziksel ya da psikolojik bu aralar sağlık problemleri var ve tamamen kendisini iyileştirme yolunu seçmiş. Yani hem psikolojik olarak hem de fiziksel olarak yaşadığı sıkıntılar belki maddiyata da yansıdığı için belki işe gidemedi, belki beklediği bir kazancını alamadı ya da efendime söyleyeyim çok ciddi kesintileri oldu, elinden bir para kaybı yaşadı gibi gibi gibi. Hani hep diyorum ya, siz kendi senaryonuza uyan kısmı alın burada diye. Burada da aynı şekilde demek ki bu kişinin maddi kayıpları çok fazla ve bunlarla bağlantılı kazançlarla ilgili O kayıplarını telafi etmek adına, bir de sağlığıyla ilgili bir şeyleri düzeltebilmek adına aslında düşünceler içinde duygularını da çünkü niyetime aldım ben, hani sevgisi var mı, duyguları ne? Şimdi duyguları böyle geldi açık söylemek gerekirse. Ha, sizle ilgili gelen mesajlar da var tabii ki, olmaz mı? Ama burada şimdi ilk etapta sizinle bağlantılı kafasının çok karışık olduğunu veriyor kartlarım. Neden derseniz belki de hani bu sürecinden tabii ki belki iletişiminiz yok, belki dargınsınız, kırgınsınız, ayrısınız, sizin haberiniz yok ya. Belki bundan kaynaklı da hani dengelerini bozmuş durumda. Yani hani siz belki karşı taraftan bir adım bekliyorsunuz, karşı taraftan bir hareket bekliyorsunuz ama o da diyor ki ben şu an maddi olarak ve fiziksel, psikolojik olarak bir sürü şeylerle uğraşırken yani senden de en ufak bir ilgi, sevgi ya da işte halin nedir demedin düşüncesi içerisinde. Yani açık söylemek gerekirse kırgın olduğunu görüyorum burada. Bir kırgınlığı var size karşı. Şimdi burada dengenizin ve düzeninizin de bozulması, hani ilişkinizde özellikle onun daha böyle bir size karşı tedbirli ve dikkatli davranmasına da sebebiyet vermiş. Zira sizinle ilgili bakın dediğim gibi hem kafası çok karışık hem de eğer ki sizinle bağlantılı ortak bir arkadaşınız olur, tanıdığınız olur, bir akrabanız olur gibi gibi gibi, yani bir şekilde onunla sizin aranızda köprü olan ya da iletişim getir götürü yapan biri ya da birileri var ise ondan da sizinle ilgili öyle bilgiler gitmiş ki ona, hepsi de yalan yanlış, hepsi de sahte ve bundan dolayı da hani kendi iç dünyasında size karşı ciddi anlamda bir tavır almış arkadaşlar. Yani çok enteresan kartlar geldi gerçekten. Ve burada hani benim arkamdan işte ben sıkıntılarımla boğuşurken, ben bir sürü sıkıntıyla mücadele ederken ki etrafında ailesiyle de aynı sıkıntıları yaşadığını verdi. Şimdi burada ailesi, annesi, babası, kardeşleri olduğu gibi eşi, çoluğu, çocuğu ya da ayrıldığı kişi de olabilir, her kimse. Çünkü burada aileyle de bağlantılı gerçekten sıkıcı durumlar içerisinde. Ve bu yüzden de sanki sizinle o ilgili olan duygusunu, sevgisini sanki böyle biraz daha alt seviyelere indirmiş durumda. Yani daha böyle size olan duyguları ya da sevgisi sanki biraz altlarda kalmış. Ha, bana olan sevgisi yok mu diye sorarsanız da var. Yok diyemem. Bakın size karşı hala bir heyecanı, hala bir arzusu, hatta bu arzuları libido şeklinde, yani o libido yüksekliği hep var zaten. Onu hala kaybetmemiş. Sizi düşünüyor mu? Kesinlikle ve kesinlikle düşünüyor. Düşüncelerinde varsınız ama işte dediğim gibi arkadaşlar en büyük sıkıntı burada. Hatta bakın diyor ki beni diyor öyle bir zannediyor ki o aslında ben öyle düşündüğün gibi, senin zannettiğin gibi değilim. İşte belki beni çok mutlu mesut zannediyorsun ya da öyle belki öyle resimler atıyor, belki başka bir şey, neyse artık, hani bunu farazi olarak söylüyorum tabii ki. Ama diyor ki senin diyor zannettiğin gibi değil bir şeyler. Gördüğünün arkasında görünmeyen var. Hani hep diyorum ya, görünenin arkasında görünmeyen diye, işte bu. Çok güzel bir örnek. Yani siz onu belki çok güzel, mutlu görüyorsunuz ya da öyle bir paylaşıma denk gelmiş olabilirsiniz. Ama ve lakin onun arkasında maddi sıkıntıları, manevi sıkıntıları, işte belki de işte o psikolojik ya da fiziksel, belki bir ameliyat oldu, belki öyle bir şey olması gerekiyor. Bir sağlık problemi var. Yani bunlarla boğuşuyor. Bunlar yetmiyormuş gibi bir de aileyle ilgili sıkıntıları var. Bunlar da belki bir şeyleri almak, satmak, miraslık, alacak, verecek davaları ya da mahkemelik mevzuları olabilir. Hani burada gerçekten sıkıcı durumlar içerisinde olduğu, hatta girdiği ortamlarda bile aslında son derece mutsuz, keyifsiz olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ayrıca burada geçmişten gelen, özellikle geçmişten gelen bir kişinin de onun kafasını karıştırdığını söyleyebilirim. Bu geçmişten gelen bir ilişki olabilir, geçmişten gelen eski bir eş olabilir gibi gibi ya da yine geçmişten gelen bir konu ya da mevzu da olabilir arkadaşlar. Burada onun etkisi altında kaldığı geçmişten gelen bir durum, bir kişi ya da bir olay size karşı olan böyle sevgisinde, duygusunda böyle biraz daha geri kalmasında, hatta daha tedbirli ve dikkatli davranmasına da yol açmış. Ama sizinle ilgili şöyle güzel bir şey söyleyeceğim. Sizi gerçekten aslında kafasında belirlemiş. Bakın her daim bu zaten bu mesaj çok önemli bir mesajdır. Sen benim kafamda, kalbimde varsın. Ben seni belirledim. Ama ve lakin şu an bazı korkularımdan ya da sana kırgınlıklarımdan seni bir süre daha erteliyorum. Çünkü bak ben iletişime geçeceğim seninle diyor. Bakar mısınız? Burada zaten benim duygularımı, yaşadıklarımı ben seninle paylaşacağım. Neler olduğunu zaten o zaman göreceksin. Çünkü ben hala sana karşı bir heyecan ve sevgi beslediğim gibi bir de hala senden büyüleniyorum. Hala senden etkileniyorum. Yani bir şekilde senin bende ya da kalbimde olan duyguların daha bitmiş değil. Sadece kırgınlıklarım var. Kendi içinde yaşadığım, ama sen bunların farkında değilsin. Sen bir şeyleri farklı yerlere çekiyorsun ya da farklı algılıyorsun. Düşüncesi, duygusu içindeymiş. Bakalım diğer kartlardan nasıl mesajlar gelecek. Bir de bu destelerimize bakalım.
Evet arkadaşlar, bak ne dedim, daha ilk gelen kart şu an niyet ettiğiniz aklınızdaki kişinin çok ciddi anlamda büyük üzüntüler içerisinde olduğunu veriyor. Hatta iyileşebilmek adına da çok ciddi anlamda bir zamana ihtiyacı olduğunu veriyor. Yine bir hava ve toprak kartı geldi. Yine sizde ya da aklınızdaki kişide hava enerjisi ya da toprak enerjisi mevcut da olabilir biliyorsunuz. Hava burçları kova, ikizler, terazi, toprak burçları da başak, oğlak ya da boğa burcu gibi. Yani sizde ya da onda bu burçlarda olabilir. Bakalım burada da neler gelecek. Şimdi burada aynı zamanda bir karar verme ihtiyacı olduğunu da görüyorum. Yani ikilemleri çok fazla, sizinle bağlantılı. Aslında hani yine sizinle ilgili, bak şimdi de ateş geldi. Dur en iyisi hepsini açayım da bakayım, burçları da en azından burada bir verelim. Genel anlamda ateş, toprak ve hava olarak geldi arkadaşlar. Su burcu gelmedi ama bu şöyle de olabilir. Sizin yükseleninizde olabilir bu burçlar. Karşı tarafın yükseleninde ya da ay burcunda da olabilir. O yüzden çok da burcuna da çok takılı kalmayın ya da kendi burcunuza. Ben genel anlamda gene genel bir mesajını vereyim burada. Üzüntüler içerisinde gerçekten iyileşmek için bir çaba sarf ettiğini görüyorum. Ve ikilemleri çok fazla, hem sizinle bağlantılı hem ilişkinizle bağlantılı. Ve burada en önemlisi benim kendimi iyi hissettiğimde, kendime geldiğimde ve seninle karşılıklı konuştuğum zaman ilişkimizde nereye gidebileceğimizi ya da benim kalbimde hala bitmeyen bir şeyler var. Hala sana karşı bir heyecanım, hala sana karşı duygularım devam etmekte. Bu yüzden dolayı da hani yüz yüze geldiğimizde, konuştuğumuzda ya da iletişime geçtiğimizde ben daha net kararlar vereceğim. Çünkü senin istediğin o mutluluğu, işte belki bir aile ortamını ya da işte daha ilişkiniz netleşmemişse bir şeylerin netleşmesini ben senden daha çok istiyorum. Ama ve lakin dediğim gibi benim özellikle maddi anlamdaki bu kayıplarımı telafi etmem gerekiyor diyor ve gerçekten şu an duygularında bunları çok yoğun bir şekilde yaşadığını söylüyor kartlarım. Bakalım diğerlerinden gelen mesaj ne? Bakın gördünüz mü? Çok ciddi anlamda bir tıkanıklık yaşıyor. Bir ileri bir geri. İşte mehter marşı gibi, mehter takımı gibi pardon. Mehter takımı gibi iki ileri bir geri, iki ileri bir geri gidiyor. Kendi hayatında, kendi duygularında da aynı dengesizliği ve sıkıntıları yaşıyor arkadaşlar. Zaten şöyle bakın, çok enteresan, her defasında da aile bağlantılı kartlar geliyor. Bakın benim kendi kartlarımda da aynı şey geldi. Yani aileyle ilgili de sorunlar yaşadığını ve aileyle de ilgili Yine kafasında çözemediği bazı sorunlarının olduğunu veriyor burada kartlarım. Belki şöyle bir şey de olabilir. Belki sizin ilişkinizi onun ailesi onaylamıyordur ya da sizin aileniz bu ilişkiyi onaylamıyordur gibi gibi gibi. Hani yine siz kendi senaryonuza göre alın burada. Çünkü bir aile senaryosu var burada. Aile sıkıntısı da gündeminde. Bu da neden? İşte size olan sevgisini bastırabilmek adına ya da size olan sevgisini ötelemek adına bir ileri işte bir geri gidiş gelişleri de bundan kaynaklı diyor. Çünkü kendisini gerçekten maddi, manevi ve psikolojik olarak belki de ya da sağlık olarak da artık tükenmiş hissediyor. Bir tıkanmışlık var zaten ama bunların hepsinin açılacağı, sadece burada sezgilerinize ve hislerinize güvenmeniz. Hani ben hep diyorum ya, eğer ki hala sizinle bağı devam ediyorsa siz de mutlaka düşünüyorsunuzdur. Hala o sevgiyi içinizde hissediyorsunuzdur. Belki canınızı acıtıyordur, belki üzülüyorsunuzdur ama emin olun bu duygular asla karşılıksız değildir arkadaşlar. Bundan emin olun. Hadi bakalım, ya bakar mısınız? Aşk bağları geldi. Yani bu söylemim üzerine daha açmadan görüyorsunuz karttaki mesajı. Yani aranızda bir aşk ve sevgi bağı hala devam ediyor. Evet, belki de bu ilişki çok enteresan bir şekilde de bir koruma altında arkadaşlar. Yani belki geçmişten gelen hani o ayrıl barışlarınızdan bir türlü hani sen bensiz ben sensiz olamıyorum. Biz birbirimizden kopamıyoruz. Geçmişten beri de bu sorunları yaşıyoruz ama bir türlü de aşamadık demenizde de biraz da belki de o duyguların koruma altında olduğunu da veriyor burada. Ay ay en güzel kart. Ay bakar mısınız ama? Ya çok güzel evlenmek geldi arkadaşlar. Daha ne olsun? Ve bakar mısın Eros'un oklara? Ya harikaydı arkadaşlar. Gerçekten muhteşem. Hani dediğim gibi belki size bakın. Şimdi ilk etapta belki size aşağılara doğru hani sıralama yaptıysa eğer belki itelemiş olabilir şu an itibariyle. O da kırgınlığından, üzüntülerinden ama inanın bana yani gelen özellikle önümüzdeki günler için diyorum, karşınızdaki o niyet ettiğiniz kişinin size olan sevgisini belki de hani bu Eros'un oklarıyla böyle bir lavlanacağını, aşkının daha böyle bir kuvvetli şekilde size geri dönüş sağlayacağını. Çünkü burada demiştim size, hala sizden etkileniyor, hala sizden büyüleniyor, hala size bir heyecanı, duygusu var demiştim. Demek ki bunların da artacağını ve sonuç itibariyle onun da aslında sizinle ciddi bir adım atmak, belki evliliğe gitmek, belki evlilik kararı almak, belki de daha çok taze, çok yeni bir şeyse de hani ilişkinin adını koymak gibi bir konu gündeminizde olacak imiş. Ay evet, çok güzeldi arkadaşlar. Çok muhteşem bir açılımdı. İnşallah ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Umut ediyorum. Sizler için de hayırlı olan olsun diyorum. Ve geldik her zaman olduğu gibi pembe kalbimize, kalpten kalbe mesajlara ve tabii ki leopar kalbimize. Evet arkadaşlar, kalpten kalbe mesajlarla kapatıyorum biliyorsunuz videolarımı. Bakalım bakalım bugünün mesajları ne imiş? Evet, pembe kalp ve leopar kalbe odaklanın bakalım. Şöyle yapayım kartlarımı da. Şöyle bir odaklanın, şöyle bir rezone olun. İsterseniz işte her ikisinde aynı kişiye niyet alabilirsiniz. Yoksa biri o, biri ben diyebilirsiniz gibi gibi. Yani burada siz kendi adınıza böyle bir geliştirin bu kartları. Evet, hadi bakalım. Hep bir pembeden başladım. Bugün bir leopardan başlayasım geldi. Evet, inan bana daha önce olduğum kişi değilim. Evet, leopar kalpten gelen mesaj çok güzel. Daha önceden belki seni kırdım, belki üzdüm, belki sana duygularımı çok açıklayamadım ama artık o kişi değilim, daha değiştim, daha olgunlaştım mesajı olarak kabul ediyorum ben bunu. Ve diğer kartta diyor ki pembe kartımız, beni olduğum gibi kabul ettin. İyi, kötü, çirkin. O aynı şeyi yapmazdı. Oh, burada demek ki bir üçüncü şahıstan bahsediliyor. Eğer ki hani hayatında bir üçüncü kişi vardı ise sizden önce ya da sizle birlikteyken eğer böyle bir hata yaptı ise o kadar güzel diyor ki beni olduğum gibi kabul eden sensin. İyi halimle, kötü halimle ya da çirkin halimle her türlü beni kabul eden sensin. Ama bir başkası aynı şeyi yapmazdı diyor. Demek ki ağzının payını güzel almış buradaki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü gelen mesajlar bunlardı. Bugün de beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.